Bilecik'in Bozüyük ilçesinde aniden bastıran dolu ve sağanak yağış nedeniyle cadde ve alt geçit suyla doldu. İlçede dün akşamüstü başlayan ve giderek etkisini gösteren ani yağış, cadde ve sokakların göle dönmesine sebep oldu. Yollardan geçen araçlar ilerlemekte güçlük çekti. Bazı araçlar yolda kalırken yolun karşısına geçmek isteyen vatandaşlar ise güçlük çekti. Bir yaya yolun karşısına geçemeyince imdadına yoldan geçen iş makinesi operatörü yetişti. İş makinesinin içine bindiren operatör yayayı ara sokakta indirdi. Diğer yandan yayaların kullandığı alt geçit ise sular altında kaldı. Bozüyük Belediyesi'nden görevli ekipler şerit çekerek alt geçidi kapatırken su tahliyesi çalışmalarına başlandı.
Kaç saatte bitiyor?